Yağlar buraya. Yanına şeyi alalım. Yağın yanına salçayı alalım.
Manisa'nın Yunus Emre ilçesindeki küçük sanayi esnafı ihtiyaç sahiplerini unutmadı. Sanayi esnafı tarafından Türk Kızılay Manisa Şubesi aracılığıyla ihtiyaç sahiplerine dağıtılmak üzere yüz gıda kolisi bağışlandı. Sanayi sitesinde bir tasarım firması sahibi olan Ahmet Can Çay öncülüğünde başlatılan kampanyayla sanayi sitesi esnafları bir araya gelerek gıda malzemesi bağışında bulundu. Bir iş yerinde muhafaza edilen gıda malzemeleri Türk Kızılay gönüllüleri ve sanayi esnaflarının desteğiyle kolilere konulup araçlara taşındı. Türk Kızılay Manisa Şubesi depolarında muhafaza edilen gıda kolileri yaklaşan Ramazan ayı öncesinde kent genelinde bulunan ihtiyaç sahiplerine dağıtılacak. Sanayi sitesi esnaflarından olan ve bağış kampanyasını başlatan Ahmet Can Çay yaptığı açıklamada sanayi sitesi esnaflarının desteğiyle yüz gıda kolisi hazırladıklarını belirterek amaçlarının iyilikte ve hayırda yarışmak olduğunu söyledi.
Çevremizdeki eşimize, dostumuza ve e, kıymetli sanayi sitesi esnaflarına e, duyuruda bulunduk. Kıymetli sanayi sitesi esnafları ve e, çevremizdeki eş dostlarımızın e, yardımıyla topladığımız yaklaşık olarak e, yüz adet yüz hanelik gıda kolisini e, Allah'ın izniyle sahiplerine, e, ihtiyaç sahiplerine ulaştıracağız. E, Rabbim hayır hasenatımızı kabul eylesin.
Türk Kızılay Manisa Şubesi Başkanı Selman Keresteci de hayırda yarışmanın, muhtacın yüzünü güldürmenin paha biçilemeyecek kadar büyük bir zenginlik olduğunu belirterek sanayi sitesi esnafına teşekkür etti.